Ankara'da bir alışveriş merkezinin açılışını gerçekleştiren Başbakan Erdoğan konuşmasında ODTÜ olaylarına değindi. Erdoğan, ben yaptım oldu tavrı ne kadar yanlışsa ben istemiyorum olmayacak tavrı da o kadar yanlış ve faşizandır dedi.
Beş dakika trafikte beklenildiğinde haklı olarak herkes rahatsız oluyor. Ama bazıları hem trafikte rahatsız oluyor, hem yeni yol inşa edilirken de rahatsız oluyor. Elektrik beş dakikalığına yarım saat kesildiğinde rahatsız olanlar aynı anda baraj yapılmasına, nükleer santral yapılmasına da tepki verebiliyor. Hem kendi aracında tek başına seyahat edip hem trafiğin sıkışmasından şikayet edenler olabiliyor. Altındaki arabasıyla çevreye verdiği rahatsızlığı hiç hesap etmeyenler, akmayan bir trafiğin çevreye, insana, ekonomiye verdiği zararı hiç dikkate almayanlar, bakıyorsunuz yol yapılırken çevreciliği hatırlayabiliyor. Gecekondularda insanlık dışı şartlarda yaşanmasını eleştirenler aynı anda kentsel dönüşümü de eleştirebiliyor. Kendisi için özgürlük isteyenler kendileri dışındaki çok daha büyük bir kitlenin özgürlük taleplerine karşı çıkabiliyor. Kendisi için demokrasi isteyenler çoğunluğun iradesini hiçe sayabiliyorlar. Demokrasi en başta birbirine saygı, birbirine hoşgörü ve bir arada yaşama kültürüdür. Ben istemiyorum, yapmayacaksın demek demokratik bir tavır, özgürlükçü bir tavır, başkasının haklarına saygılı bir tavır değil, baskıcı, otoriter, bencil ve faşizan bir tavır. Ben yaptım oldu tavrı ne kadar yanlışsa, ben istemiyorum olmayacak tavrı da o kadar yanlıştır.
Next Level'ın açılış merasimi burada sona erdi. Açılış törenini katılımlarıyla onurlandıran başta Sayın Başbakanımız olmak üzere.
O kadar faşizandır.